Makarna salatası tarifi. Yarım paket makarnayı tarife göre haşlayıp suyunu süzdürelim. Makarnanın sosu için 2,5 su bardağı yoğurdu derin bir kaseye alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı mayonez. Son olarak yeterli miktarda tuz ekleyip karıştıralım. Haşlayıp suyunu süzdüğümüz makarnaları geniş bir kaseye alalım. Üzerine hazırladığımız yoğurtlu mayonezi ekleyelim. Daha sonra üzerine garnitürleri ekleyelim. Son olarak üzerine doğradığımız turşuları ekleyelim. Bütün malzemeyi iyice karıştıralım. Salatayı servis tabağına alalım. Üzerine dereotu serperek istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.